İş Sağlığı ve Güvenliği on üçüncü bölüm Biyolojik ve Psikososyal Risk Etkenleri. İş yeri ortamlarında çalışanların sağlığı için risk etkenlerinden biyolojik risk etkenleri veya faktörleri sağlık kurumları, biyolojik etkenleri içeren laboratuvarlar, tarım, tekstil gibi sektörlerdeki çalışanları daha çok ilgilendirir. Biyolojik etkenler herhangi bir enfeksiyona, alerjiye veya zehirlenmeye neden olabilen mikroorganizmalar, hücre kültürleri ve insan parazitleridir. Mikroorganizma genetik materyali eşleme veya aktarma yeteneğinde olan mikrobiyolojik canlıdır. Hücre kültürü çok hücreli organizmalardan türetilmiş hücrelerin in vitro olarak geliştirilmesidir. Bütün patolojik organizma grupları biyolojik etken olabilmektedir. Bunlar bakteriler, virüsler, mantarlar, parazitler şeklinde gruplandırılabilir. Bu grup başlıca bulaşıcı hastalıkların etkenleri olup en sık görülenleri tetanoz, şarbon, brusella, kuduz, tüberküloz, viral hepatitler, A B C, <clears throat> hepatit A, B, C şeklinde ve bağırsak parazitleridir. Ayrıca AIDS, toxoplasmosis, echinococcosis, Ruam, Jacobs, tularemi, veba, psittacosis, leptospirosis, ensefalitler, kızamık ve Q ateşi hastalıkları olarak sıralanırlar. Mikroorganizmaların bulaşma yolları. Biyolojik etkenler mikroorganizmaların bulaşabileceği her yönden insanlara geçme olanağına sahiptirler. Bu geçişler doğrudan temas, hava yolu ile, vektörlerle, ortak kullanılan canlı cansız maddelerle mümkün olmaktadır. Biyolojik etkenlerin grupları, biyolojik etkenler ilgili mevzuatta dört grup altında sınıflandırılmıştır. Grup birde insanda hastalığa yol açma ihtimali olmayanlar, grup iki insanda hastalığa neden olabilen, zarar verebilecek ancak topluma yayılma olasılığı olmayan, korunma ve tedavisi olanlar. Örnek herpes, herpes simplex, Epstein-Barr, Hep A şeklinde. Grup üç, insanda ağır hastalıklara neden olan, topluma yayılma riski bulunabilen ancak koruma ve tedavisi olanlar. Örnek şarbon, tetanoz, brusella, tüberküloz, veba, kuduz, veba, Hep B C D E şeklinde. Grup dört, insanda ağır hastalıklara neden olan, topluma yayılma riski yüksek olan ancak koruma ve tedavisi olmayanlar. Bunlar Kırım Kongo hemorajik ateşi, Ebola, Marburg, AIDS şeklinde. Biyolojik etkenlerin sağlık bozucu etkileri, etkenin hastalık yetisinin yüksekliğine yani patojenite, virülansa göre, bulaşma yollarına yani temas, ortak kullanılan cansız maddeler, hava ve vektörlerde, konakçı adı verilen kişinin duyarlılığına, çevre etmenlerine yani ısı değişiklikleri, nem, radyasyon, hava basıncı, hava akımının hızı, kimyasal maddeler, gazlar ve toksinlere bağlıdır.
Biyolojik risk maruziyetli sektörler, ilgili mevzuat kriterleriyle biyolojik etkenlerin iş ortamlarında bulunabileceği iş yerleri, gıda üretilen fabrikalar, tarım, ormancılık, ağaç işleme, tekstil, hayvancılık, balıkçılık, sağlık hizmetleri, tıp ve diş sağlığı, veterinerlik hizmetleri, klinik veya araştırma laboratuvarı, kanalizasyon arıtma tesisleri, atıkları yok eden fabrikalar, bina oramı, onarımı, kişisel veya günlük bakım merkezleriyle ilaç üretimi, hazırlanması, farmasötik yani yapılan, bu şekilde yapılan işletmelerdir. Biyolojik risklerin değerlendirilmesi, iş yerindeki biyolojik açıdan riskleri değerlendirme ve önleme, önlemleri almak için öncelikle maruziyetin türü, düzeyi ve süresi belirlenir. Bu grup bir gruptan fazla sayıda etken maruziyet risklerinin değerlendirilmesinde etkenlerin tümünün tehlikesi dikkate alınır. Risk değerlendirmesi periyodik olarak ve maruziyet koşullarını etkileyebilecek herhangi bir değişiklikle yenilenir. Biyolojik risk etmenleri sınıflandırılır. Biyolojik risk etmenlerinin denetimi hakkındaki öneriler düzenlenir. İşlerin sonunda çıkabilecek hastalıklarla ilgili bilgilerle işlerin sonucu ortaya çıkabilecek alerjik ve toksik etkiler çalışanlara açıklanır. Biyolojik etkenlerden korunma uygulamaları, proses ve teknik kontrol ile biyolojik etkenlerin yayılması önlenmeli, ortamda en az düzeyde bulunması sağlanmalı. Öncelikle iş yerinde toplu koruma yöntemleri yeterli olmuyorsa kişisel korunma yöntemleri uygulanmalı. Biyolojik risk etkenlerin kontrol dışı taşınması veya sızması önlenmeli ve azaltılmalıdır. Biyolojik risk işaretiyle birlikte ilgili diğer işaretler kullanılmalı. Maruz kalan veya kalabilecek çalışan sayısı en az sayıda tutulmalı. Biyolojik etmenler ile oluşabilecek kazaların önlenmesine yönelik plan hazırlanmalı. Çalışanlar biyolojik etmen bulaşma riski olan yerlerde yiyip içmemeli. Çalışanlara kişisel hijyen için yani göz yıkama sıvıları, cilt antiseptikleri, yıkanma ve tuvaletler sağlanmalı. Koruyucu ekipmanlar uygun yerde korunmalı, kullanımdan sonra ve önce kontrol edip temizlenmeli. Biyolojik etkenlerin korunması, taşınması ve atılması uygun yöntemlerle yapılmalı. Çalışanların sağlık gözetimi yapılmalıdır. Yani muayene, tetkik ve aşıları yapılmalı. Çalışanlara korunma için gerekli eğitimler verilmelidir. İşveren yükümlülükleri, ikame, kullanılan malzemeler tehlikesiz olanlarla veya az tehlikeli olanla değiştirilir. Risklerin azaltılması, az çalışan olmalı, koruyucu yöntemler alınmalı. Bakanlığın bilgilendirilmesi, risk değerlendirme pozitif ise sonuçlara maruz çalışanlar iş yeri, iş sağlığı ve güvenliği sorumlusu, önlemler, acil eylem planı, G üç, dört kazalar bildirilir. Hijyen ve kişisel korunma eğitimleri verilir, sağlanır. Eğitim bilgilendirme, işe giriş, değişiklik ve periyodik eğitimler, özel durum bilgisi verilir. Çalışanların görüşünün alınması, katılımı sağlanması sağlanır. <clears throat> Sağlık gözetimi, işe giriş, dönüş, periyodik muayene ve tetkikler, bağışıklama, risk değerlendirmesi, kayıtlar düzenli tutulur.
Psikososyal risk etkenleri ikinci grubumuz. Buna bakalım. Hangi iş kolu olursa olsun iş yeri ortamındaki risk faktörlerinden biri ya da birden fazlası çalışanları etkiler ve genelde iş koluna <clears throat> bağlı olarak bu faktörlerin birlikteliği ve etkileme tipleri değişir. Buna karşın psikososyal etkenlerin diğer etkenlerden farklı olarak iş kolundan bağımsız olarak her iş yerinde değişik oranlarda bulunduğu düşünülmektedir. Mesleki psikososyal tehlikeler ve stres. Uluslararası Çalışma Örgütü'ne göre iş yerlerindeki psikososyal te- tehlikeler, İş doyumu, iş örgütlenmesi ve yönetimi, çevresel ve örgütsel koşullar, işçilerin uzmanlığı ile gereksinimleri arasındaki etkileşimden kaynaklanır. Psikososyal tehlike, iş tasarımının örgütlenmesinin, iş yönetiminin, toplumsal ve çevresel koşulların psikolojik, toplumsal veya fiziksel hasara yol açma potansiyeli taşıyan boyutlarıdır. İş yerinde psikososyal risk etkenleri, çalışma ortamı koşulları, çalışma süresinin uzun olması, ücret yetersizliği, sendikalaşmanın olmaması, stres, tacizler, ayrımcılık ve baskı, yönetsel ve çalışanlarla ilgili faktörler, genç çalışanların varlığı, iş yerinde çalışan gebeler, lohusalar, iş yerindeki kreş, gündüz bakım evinin bulunması iş yerlerindeki psikososyal risk etkenleri olarak belirlenmiştir. <clears throat> Stres, organizmanın dengesini bozan, endişeye yol açan uyaranlardır. İş yeri stres faktörleri, iş yerindeki organizasyonel faktörler, yetki ve sorumsuzluklar, sorumluluklarda belirsizlik, performansa dayalı ücretlendirme, işveren çalışanın amaç konusunda fikir ayrılıkları, İş yerinin organizasyonundaki rollerin belirsizliği, vardiyalı çalışma. Çalışanlar kendilerini rahatsız hissettikleri iş kollarında verimli çalışabilirler. Kötü çalışma koşulları, yetersiz aydınlatma, havalandırma, ısıtma ve benzeri gibi çalışma ortamının fiziksel koşullarına uygunsuzluğu, aşırı ve uzun çalışma saatleri, ergonomik koşullara uyulmaması ve iş güvenliğinin olmaması gibi durumlarda söz konusudur. Vardiyalı çalışma. Uyku düzensizliği, yorgunluk, erken yaşlanma, tükenme, uyumsuz biyo, biyoritim ve sosyal ilişkilerle sindirim düzensizlikleri veya bozukluklarına yol açabilmektedir vardiyalı çalışma arkadaşlar. Stres reaksiyonları fiziksel olarak akıl sağlığı, kalp, dolaşım, solunum, sindirim, kas, iskelet ve bağışıklık sistemlerini hormonlarla etkilediği durumlar oluşabilmektedir. Davranışsal olarak madde bağımlılığı, yani sigara, çay, kahve, gıda, alkol, uyuşturucu gibi bağımlılıklar, uyku bozuklukları, işe devamsızlık, işten kalmaya neden olabilmektedir. Ayrılmaya yani. Akıl sağlığına etkileri, zevk almama, ilgi ve istek azalması, çökkünlük gibi kısa süreli duygulanım, duygu durum değişiklikleri, aşırı hareketlilik veya durgunluk, psikosomatik yakınmalar, etkenler süreklileşir, süreklileşirse tükenme, psikoz, depresyon oluşabilmektedir. Sonuçta doyumsuzluk, tatil, emeklilik ve işsizlik psikopatolojisi, depresyon ve somatik hastalıklar, işe bağlı anksiyete, travma sonrası stres bozukluğu, strese bağlı tükenmişlik sendromu, Karoshi yani aşırı çalışmaya bağlı ölüm ve işe bağlı psikozlar oluşabilmektedir. Kalp dolaşım sisteminin etkileri sigara, içki, kötü beslenmenin de arttığı, artırdığı kalp hızı ve kan basıncında yükselme, hipertansiyon görülebilmektedir. Sindirim sisteminde etkileri akut stres, mide asit salgısını artırarak hazımsızlık, şişkin ağrı, şişkinlik, ağrı, ekşime, yanma ve benzeri yakınmalara neden olabilmektedir. Vardiyalı çalışanlarda midede şişkinlik, dolgunluk, geğirme, bulantı gibi hazımsızlık ve spastik kolon gibi kronik rahatsızlıklar oluşabilmektedir. Kas iskelet sistemine etkileri boyun, omuz, kol, sırt, kaslar ve eklemlerinde ağrı, kramplar görülmektedir. Bağışıklık sistemine etkileri bulaşıcı hastalıklara karşı direnç azalmaktadır. Davranışsal etkileri sigara, çay, kahve, alkol tüketimi ve madde bağımlılığı gelişebilmektedir. Kafein kısa süreli dayanıklılığı artırsa da sonra aşırı yorulmaya bağlı tükenme oluşmaktadır. Uyku bozuklukları en sık görülen stres reaksiyonudur. Uykusuzluk, uykuya geç dalma, kısa sürelerle uyanma, sürede kısalma ve kalitesiz uyku oluşmaktadır. Sonuçta stres ve vardiyalı etkili, vardiya etkileriyle uykusuzluk yaratmakta ve işten kalmayı artırmakta. Bu işten kalış işe, işe devam etmeme, gitmeme ya da ayrıca stres oluşturarak kısır bir döngü yaratmaktadır. Mobbing, psikolojik taciz, bezdirme, yıldırma yani Türkçe karşılığı. Mobbing çalışanların iş ve özel yaşantılarını, işe bağımlılık, iş doyumu, iş yeri kültürü ve iklimi gibi süreçleri olumsuz etkileyen bir kavramdır. Mobbing alanında ilk çalışma bin dokuz yüz altmışlarda hayvan davranışlarını inceleyen Avustralyalı bilim insanı Konrad Lorenz tarafından yapılmıştır. bin dokuz yüz seksenlerde İsveç'te Heinz Leymann ile örgüt psikolojisi alanına girmiştir. Mobbing kanun dışı şiddet uygulayan düzensiz kalabalık veya çete anlamına da gelir. Genellikle psikolojik şiddet, kuşatma, taciz, rahatsız etme, sıkıntı verme kavramlarıyla birlikte kullanılmakta olan mobbing kavramı örgütlerde kansız savaş olarak da tanımlanır. Kısaca bir kişi veya grubun diğer kişi veya gruba psikolojik yolla uzun süreli sistematik baskı uygulamasıdır. Bu uygulamalarda kişilik değerlerine, mesleki duruma, sosyal ilişkilere ve sağlığa zarar veren kötü niyetli, olumsuz tutum ve davranışlar vardır. Kendini ifade etme ve iletişimi engelleme, niteliksiz işlerde çalıştırma, sosyal izolasyon, dışlama, önemsememe gibi davranışlar söz konusudur mobbingde. İş yerlerinde mobbing nedenleri incelendiğinde birden çok faktörün etkilediği görülmektedir. Mobbing tek nedene bağlı olmayacak kadar karmaşık yapıdadır. Birden çok etkenin aynı zamanda etkileşimiyle ortaya çıkabilmektedir. Mobbinge neden olan faktörler yönetsel, örgütsel ve kişisel olarak ikiye ayrılır. Yöneticilerin çalışana konuşma hakkı vermemesi, susması için sözlü saldırıda bulunması, iş arkadaşlarının çalışanla iletişimini azaltması, kesmesi, çalışan hakkında konuşmalar yapılması, alay edilmesi, niteliğine uymayan veya zor işlerin yaptırılması, zaman kısıtlanması ile oluşan baskı yapılması, sorumluluklarda belirsizlik, mobbingin yönetsel, örgütsel nedenleri olarak görülebilir. Yöneticinin liderlik tarzı, çalışanlarına karşı anlayışsızlık, ilgisizlik, çalışanları buyruğunu, buyruğuna alma isteği, deneyimsizliği, işverenin fiziki yapı yanlışları, düşmanlıklar, küskünlükler iş yerinde mobbing davranışlarına neden olabilmektedir. Hiyerarşik, otokratik yapıya sahip iş yerlerinde mobbing davranışları daha fazla yaşanmaktadır. Özellikle arkadaşlar otoriter yöneticilerde, aşırı otoriterlerde. Yoğun iş baskısı ve performans talebi, rol tanımlarındaki belirsizlik, rol çatışmaları ve zayıf bir sosyal ilişkiler mobbing davranışlarının yaşanma sıklığını artırabilmektedir. İş yerinde mobbing davranışları sosyal imajın tehdidi, yaş farkı, kayırma, politik nedenler, rekabet, farklı bir bölgeden veya kentten olma, ırkçılık gibi kişisel nedenlerle de ortaya çıkabilmektedir. Mobbing mağdurunun iş yerinde ayrıcalıklı olması, kurallara uymaması, ortalama üzeri performans yapması, cinsiyeti, görünüşü ve fiziksel engele bile olumsuz davranışlara maruz kalmasına neden olabilmektedir. İş yerindeki farklı inançlar da bir çatışma ortamı yaratabilmektedir. İş yerinde çalıştığı konumu hak etmediği düşünülen çok utangaç veya meraklılar da mobbingi tetiklemektedir. Etkilenen çalışanın kişilik özelliklerinin yanında mobbingi uygulayanın zor kişilik özellikleri bezdirmeyi kolaylaştırıcı rol oynamaktadır arkadaşlar. Çalışanlarda stres yaratan bir durumun mobbing davranışı sayılabilmesi için olumsuz davranışların altı ay süreyle devam etmesi gerekmektedir. Sistematik olarak altı ay boyunca yani. Bu uygulamalar sonunda bezdiriye, bezdiriye maruz kalan çalışanda ağlama nöbetleri, sık geç kalma, hastalık izni alma, gerginlik, öfke, depresyon, panik atak, uyku bozuklukları, intihar girişimi, aşırı kilo alma verme, kazalar, alkol, madde bağımlılığı, üçüncü kişiye yönelik şiddet, kalp krizleri ve cid-, diğer ciddi hastalıklar oluşabilmektedir. Stres yönetimi, kişisel stres yönetimi, çalışanlara kişisel olarak verilecek stres yöntemleri önerileri, gevşeme yani nefes alma egzersizleri, meditasyon, zihinsel gevşeme bu kapsamda değerlendirilebilir. Egzersiz haftada üç kez kırk beşer dakika bir egzersiz yapılabilir. En iyi egzersiz aslında şeydir arkadaşlar, yürüyüştür normal tempoda. Diyet, yaşa ve işe göre dengeli ve yeterli beslenme. Davranış değişiklikleri, olumlu bakış ve uyumluluk, davranışları değiştirme yani. Örgütsel stres yönetiminde ise iş yerinde çalışanların tümüne uygulanacak stres yönetimi uygulamaları, denetim yani çalışanın işini denetleyebilmesi, katılım yani çalışanların örgüt içi bilgi akışına katılımları ve iletişim, özerklik yani hiyerarşik yapı ve çalışanlara sorumluluk verme, görev tanımlarının yapılması, esnek çalışma programı yani işveren ile çalışana iş doyumu veren birlikte hazırlanan bir program şeklinde değerlendirilebilir arkadaşlar. Stresten korunma bütünsel bir iş sağlığı politikası akıl, beden ve toplumsal yaklaşımla mümkündür. Bu kapsamda birincil korunma en etkili yöntemdir ve stres kaynağını da yok etmektir. Bunun için işletmede strese yol açan personel politikaları değiştirilebilir, görev tanımları belirginleştirilir, çalışanlar arasında ve çalışanlarla yönetim arasındaki iletişim güçlendirilebilir. İkincil korumada stresten korunma için eğitim, öğretim ve beceri geliştirmeyi içerir. İş yerindeki stres eğitimi ve stres yönetimi programında çalışanın kendisinde veya başkası, başka bir çalışanda stres bulgularını fark etmesi, stresle başa çıkma becerisini geliştirmesi ve strese karşı esneklik kazanması için eğitimler verilmesi gerekir.
Üçüncü korunma, ruhsal bozukluklar nedeniyle işten ayrılan bireylerin rehabilitasyonunu hedefler. Stresli akıl sağlığı sorunu oluşan çalışanın iyileştirilmesini ve üreme, üretime döndürülmesi amacı işe geri dönüşün kolaylaştırılması ile ilgili profesyonel destek çalışmalarıdır bu üçüncü koruma. Psikososyal maruziyetin yüksek olduğu iş kollarına bakalım son konu olarak. Yapılan araştırmalar sonucunda ev kadınları, berberler, inşaat çalışanları, boyacılar, sağlık personeli, metal veya maden çalışanları, aşçılar, fırıncı ve pastacılar, balıkçılar, bahçıvanlar, lastik, plastik sanayi çalışanların diğer çalışanlara göre daha fazla psikososyal risk etmenlerine maruz kaldıkları belirlenmiştir arkadaşlar. Evet, bölüm bu kadar. Teşekkürler.